İnsan öyle şeyleri ailesinden başka kimseyle paylaşamıyor ki. Mahvoldum haberleri görünce ay. Sen annem mahvoldu. Yıkıldı kadın. Sen de sürekli zenginsiniz, zenginsiniz diye laf çarpıyorsun. Hayır, ben huzurum olmadıktan sonra ne yapayım parayı, pulu? Ateşin düştü mü teyzem? Hı hı. Ama çok canım sıkılıyor. Hmm. Aysel'le Nihal eğlendirsin seni. Hayvanat bahçesi oynasınlar. Nihal abla kurtulsun. Aysel de kuzu. Kuzu, hadi kuzum. Ne hakları var ya biz böyle üzmeye, bu kadar yıpratmaya. Babam tanımıyormuş bile o kızı. Kaptanın sevgilisiymiş. Baban öyle diyecek tabii, ne diyecek? Anneni aldatıyorum mu diyecek? Ne diyorsun Ayşe sen, sen? Haberi ben de izledim hiç de öyle kaptanın sevgilisiymiş gibi durmuyordu o kız diyorum. Babam bir de örtmüş onu kötü kötü kameralar çekmesin diye. İğrenç. Benim babam anneme asla böyle bir şey yapmaz. Sen ne kadar kötü bir oldun Ayşe. Kötü. Getirin, getirin şöyle. Yavaşça güzel. Ay koca koltuk bütün manzarayı kapattı. İçeri koysam evin dekorasyonuna uymuyor. Vallahi Meral ne kadar iyi ettin. Ben vallahi bunu akşama çöpe atacaktım. Kız yazıktır bir hizmetçi, güvenlikçi, fakir fukara sevinir. Feruz ne olur yapma vallahi üzüyorsun beni. Ben sana daha yenisini, daha güzelini alacağım. Bak Aziz'in çok sevdiği bir şey olmasa ben bunu gelir alır mıyım senden ya? Şu kocanın kaynanana karşı bir benim arkamda duramadın. Gerçi seni de anlıyorum. O villada hükmün geçmiyor ki kocana kaynanana karşı. Kusura bakma Meral'cığım. Sana da geçmiş olsun da gelemedik. Akşam izledik maalesef. Bravo vallahi sana. Kız beni altından havyarla bulasalar senin çektiğini çekemem. Orada dur. Orada da tamamen farklı bir senaryo var. Aziz bana her şeyi anlattı. Anlıyor musun? Tamamen bir yanlış anlaşılma. Tabii öyledir, öyledir. Meralciğim, bütün memleket yanlış anlamıştır. Bir sen doğrusunu anlamışsındır. Aferin. Ben şimdi gidiyorum. De. Ha. Sana şunu söyleyeceğim. Bugün Nihal'i gördüm. Aziz'in şoförüyle beraber. Ya, yani, tuhaf geldiler bana, haberin olsun. Nasıl tuhaf kız? Yani biraz samimi gibilerdi. Aklının bir köşesinde dursun diye diyorum. Ha, kızlarına kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Sakın yanlış anlama. Tamam mı? Hadi daha fazla. Hadi. Güle güle Meral'im. güle güle Meral'im. Nefise teyzemin de ellerinden öperim. Aziz enişteme çok selamlar. Kız Güldane, içeri girsene. Soğukta üşüteceğim, cırcır olacağım. Şoför parçasını mı buldun kızım flörtleşecek? Ne şoförü be? Kafayı mı yedin sen? <laughs> Doğru konuş. Ben ne etlerini yolarım senin. Teyzen söyledi. Sabah seni böyle ağız ağza konuşurken görmüş. Beni şoförle. Ya yalancıya bak be. Ay sen duyuyorsun değil mi? Bak evimizi yolunu bilmeyen teyzemiz bana iftira atmak için buraya kadar gelmiş. Çistir almaya geldi de o arada konuştuk. Ay aman malları da ne kıymetli ha. Verip verip geri alıyorlar. Ayrıca ablamın hayatından teyzeme neymiş acaba? İstiyorsa şoförle flört eder. Ya ne şoförü be? Ya saçmalamayın, ben onun sümüğümü bile atmam. Ama ben biliyorum neden bunu yaptığını. Anladı, hissetti tabii. Neyi? E, kocası bunu sevmiyor, e, köpek çekiyor buna. Bu da gagalayıp bizi stres atıyor. O teknedeki kız için de şey demiş, kaptanın sevgilisi demiş. Bunlar da yemişler hemen. He yememiştir de yağlı kapıdan ayrılmak zor gelmiştir teyzeme. Ya ben var ya, bu kadından tiskiniyorum ha. Bazen ben de tiskiniyorum da. işte köprüyü geçene kadar ayıya dayı. Ay anne, bitmedi bu köprü. Vallahi bitmedi ya. Yeter. Böyle tepkilendiğine göre, şoförle arasında bir şey yok demek iyi. Ay anne. Ya. Ablam. Ya ağlama. Ay ay bırak ağlayayım Çok doldun. Ben de çok doluyum. Sana ne oldu? hani görüştüm bir çocuk vardı. Sana şiir yaza. <laughs> Yazmamış pislik. Yazmaz bunlar. Pislikler. <laughs> P'ye gel. On dakika sonra orada olmazsan, mahalledeki bütün evlerin kapısını çalıp seni soracağım. Şişt, tamam, tamam. <laughs> tamam geç. Ben karanlığım, kötüyüm, yaparım bir hava alacağım ya. Bir şey oldu. Çık çık al. Fındıkta <laughs> yemek bulmuş mudur acaba? oh